Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. yirminci mektup, birinci makam, altıncı kelime yuhyi. Yani hayatı veren odur. Normalde bizim yaşadığımız hayat yok. Yani onu bize veren Allah. Ölüm de yok biliyor musunuz? Şimdi onu da işleyeceğiz. Ölüm yok biliyorsunuz. Allah ölmüyor. Ama ölümü bizim için yaratmış. Bir giriş bir çıkışımız var bu dünyaya. Hayat verdi, bir daha o hayatı ne yapacak? Yer alacak. Aslında ruhun yolculuğu devam ediyor. O da farklı bir mesele tabii. Yuhyi yani hayatı veren odur. Ve hayatı rızık ile idame eden de odur. Ve levazımat hayatı da ihzar eden yine odur. Ve hayatın âli gayeleri ona aittir. Ve mühim neticeleri ona bakar. Yüzde doksan dokuz meyvesi onundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde, müjde verir ve der. Bak, buraya bir şey yapalım, ondan sonra giriş yapalım. Şimdi bütün neticelerin toplandığı yer dönüş ve ileyhil masirde de şey yap, anlatılıyor. Allah'a. Bütün neticeleri Allah'a bakıyor. Yani sen Allah namına ne yapabiliyorsun? Allah namına aldın mı? Allah namına sattın mı? Allah namına ders işledin mi? Allah namına çalıştın mı? Annene babana yardım ettin, Allah için mi yardım ettin, nefsin için mi yardım ettin? Hocanın, efendim söyleyeyim, hocana hürmet ettin, Allah için mi hürmet ettin? Kardeşini sevdin, Allah için mi sevdin? Bak, sevdinse Allah için mi sevdin? Nefret ettinse Allah için mi nefret ettin? Yani ne yaparsan yap, Allah için mi yapıyorsun mu yoksa yapmıyor musun? Bunu bir defa kafanda şekillendirmen gerekiyor. Şekillendirince ben hayatım boyunca ne yaparsam yapayım Allah için yapacağım. Yaptığımı da yapmadığımı da. Bak işte bu güzel. O zaman tam on ikiden vurmuş oluyorsun. Tam on ikiden vurmuş oluyorsun. Yani adam en küçük ince ayrıntılı işlerinde bile Allah için bir şeyler yapabiliyorsa ve Allah'ı düşünüyorsa başarıyı yap, elde etmiştir Ahmet. Bu adam maneviyatta başarısını elde etmiştir. Tamamdır. Çünkü sen, sen ne yaparsan yap, bütün işlerin sonu nereye dönüyor? Allah'a dönüyor.
Sen istersen düşün, sen istersen Allah için yap, istersen yapma. Sonuç yine Allah'a gidiyor. Allah onun hesabını yapıyor. Bütün her şeyi evirip çeviren. Şimdi mesela diyelim ki rızkı meselesini söyledim. Rızkı kazanıyorsun. Vermedi mi vermez. Yemeği yedin. Nereye gittiğini biliyor musun? En küçük detayları düşündüğün zaman hepsinin hesabını, hesabını yaptığın zaman sonuçların hepsi Allah'a çıktığını görebiliyorsun. Ey insan, hayatın ağır tekalifini omuzuna alıp zahmet çekme. İnsanlar şu anda bakın, acaba ne oldu? Acaba ne olacağım? Ne olur? Ne olacak? Sabahtan akşama kadar kafayı yiyoruz ha. Geçim sıkıntısından tutun, ailevi meselelerden tutun, okuldan tutun, iş meselelerine varana kadar insanlar bunları düşünmekten acaba ne olacak? Halbuki senin hayatın bulunduğun andır. Gelecek hele gelmedi. Geçmişte geçti gitti. Ve bütün bunların tasarrufu elinde olan bir zat var. Sana düşen vazife nedir? Dua mıdır? Duanı edeceksin. Tevekkül müdür? Tevekkülünü yapacaksın. İşte budur. Eline düşen vazife neyse onu yapacaksın. Rahat. Relax olacağız yani. Değil. Ben de diyorum da biraz kolay değil yani bu işler. Bazı işler var ki işin altından çıkamıyorsun. Zorlanıyorsun. Şimdi mesela Gazze meselesini diyelim. Ya kendimi bazen yiyorum, bitiriyorum. Yani orada o Müslümanlara, o bebelere yaptıkları şeyler beni çok üzüyor. Bir taraftan da diyorum ki elbet bunları bilen merhametlilerin en merhametlisi Allah'tır. Onları cennetine alıyor, melek oluyor. Ama o kafirlerin Müslümanlara yaptıkları eziyetlere tahammül edemiyorum. Diyorum ki ya Rabbi sen ne kadar merhametlisin. Hani olay toptan yekün Allah görüyor ya. Yani Allah oturmuş da işte savaşın bitmesini haşa beklemiyor. Allah'ta zaman yok çünkü. Allah her şeyi görüp biliyor. Ona sebep Rabbim merhameti sonsuz. Biz biz aciziz ya, tam çözemiyoruz. Tam çözemiyoruz. Ve içimizi dert yiyor ama bize düşen burada artık nedir? Bir para yardımıysa para yardımı yapacaksın. Duayla, dilinle ne kadar işte ne yapabiliyorsan bunu yapacaksın. Devlet kapıları açarsa gider savaşırız. Orada da sıkıntı yok. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yani hayatın fenası dedi ya, hayat bitiyor ya, hüzünlenme. Zaten burada misafirsin.
Yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünya dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi hayy-i kayyuma aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var. Ona aittir. Buraların her birisini anlatsak çok uzun zaman alacak arkadaşlar. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki. Hani geçen de dedik ya ki kaderdeki hissen nedir senin Fikret? Niyet. Fikret, niyet. Unutma. Bak şiir bile yazdık. Fikret, niyet. Niyetindir. Niyetin halis mi? Niyetinde düşüncelerin neler? Tamam, niyetinde olanlar neler? Buna bakacaksın. Ben kafirin zulmetmesine rıza göstermiyorum. Bak bu bir niyet. Ama bir tohum. Allah indinde ne bu? Ya Rabbi, kötülük yapanları sen nasıl sevmiyorsansa ben de sevmiyorum. Zulmeden zalimleri sen nasıl sevmiyorsansa ben de sevmiyorum. Ve bu bir dua hükmüne geçiyor. Ve içinden diyorsun ki ya Rabbi, kafir kavmi, sana itaat etmeyen, sana inanmayan, senin emirlerini hiçe sayan kafir kavmini berbat eyle. Onların kurdukları tuzakları başlarına geçir. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ hayrul مَاكِرِينَ. Tuzak kuranların en hayırlısı kimdir? Allah'tır. Allah işini öyle güzel görür ki o tuzakları başlarına geçirir. Nasıl Nemrut'u bir tane sinekle, bir firavunu işte bir efendime söyleyeyim bir böcükle, bir sinekle nasıl perişan ettiyse Allah, onlara da bir bela verir, başlarını yer bitirir. Zulüm olduğu zaman muhakkak aydınlığın sesi var demektir arkadaşlar, unutmayın. Zulüm ortaya çıkınca muhakkak güzel şeyler gelecek demektir. Çünkü tam karanlık nokta geldiği zaman ne yapıyor? Bitiyor, peşine ne geliyor? Sabah oluyor. Değil mi? En karanlık zifiri o zaman var ya gecedeki. Onun peşine gelen aydınlıktır. Bu kesin Allah'ın kanunlarından. O zulmün peşine görüyorsunuz o bebeklerin feryatları arşa çıkıyor. Şimdi Diyor ki burada şimdi bak, yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Bu da çok önemli. Şimdi bakın dünyada bakıyorsun çok fuzul işler de var. Ama Allah'ın bir kaderi var, bir tasarrufu var ve o tasarrufunda bir sürü işler var. Şimdi onunla ilgili bir tane bir şey anlatacağım. Anlatmış mıydım? Bir acemi anlatmış mıydım size? Da bir hamama giriyor ki. Anlatmadım herhalde. Acemin birisi hamama gidiyor, güzel yıkanıyor. Orada taht, e, hamam böcek, böcekleri var. Hamam böcekleri de böyle suyla güzel yıkanıyor. Görünce diyor ki kurban oldum Allah'ım ama su ne kadar güzel de ama böcekleri neye yarattı? Öyle denir mi? Bu isyan bir kelime. Çünkü Allah bir şey yaratmışsa muhakkak bildiği bir şey var. Bir sebep var, bir hayır var. Hastalanıyor. Hamamdan çıkıyor, hastalanıyor. Diğer diğer geziyor, bir tane doktor onun derdine şifa olamıyor. En son bir doktora denk geliyor. Doktor diyor ki, yani tabip. Diyor ki sen diyor hamama gideceksin. E orada diyor hamam böcekleri var. E onları toplayacaksın. E onları güzel yağda kızartacaksın. Sabahlar aç karnına yiyeceksin. Ya diyor git ile bir şey olur mu? E sen bilirsin. İstersen ye, istersen yeme. Mecbur yiyor. Ve onlar aç karnına yiyince artık nasıl oluyorsa böyle iğrenme, etki tepki oluyor herhalde, neyse artık. Doktorun bildiği bir şey var. İyileşiyor. Şifasını buluyor. Bir günde böyle gemiye biniyor, gidiyormuş. Fırtına, alabora olacak yani gemi. Acayip bir fırtına var. Herkes kaçıyor. Bu böyle iskemleyi koyuyor. Bir de nargilesi var. Nargilesinden çıkartıyor. Başlıyor üfürmeye. Kaptan gelip diyor ki oğlum diyor sen ne yapıyorsun? Gemi batacak hakikaten. Yok diyor kaptan bey. Ben onun işine bir defa karıştım. Bana hamam böceği yedirdi. Olayı da anlatıyor. Ne yapıyorsa yapsın diyor. Ben karışmıyorum diyor. Şimdi Allah'ın kainatta o kadar çok tasarrufu var ki. Dikkat edin. Sizler de sınıflarda görüyorsunuz. Uşaklar gelip bana bazen ile acayip acayip sorular soruyorlar ki. Yahu arkadaş sen kendi alemindeki sorulara çözüm bulamıyorsun. Ailendeki, ailen içindeki, kendi şahsındaki meselelere çözüm bulamıyorsun. Allah'ın dünyanın öbür ucundaki adamlar olan tasarrufundan ne anlayacağız? Ben geçen gün Gazze'yi büyüttüm. Gazze küçük bir yer. Erzurum'dan küçük. Büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. O kadar ev var ki. Haritadan girdim. Bir sürü insan yaşıyor. Orada bir sürü var. Oradan geldim, bir tane arkadaşım var İngiltere'de. Yakup abi böyle İngiltere büyüttükçe, büyüttükçe, büyüttükçe o program var. Aman yarabbim. Düz dünya daireler, evler, binalar. Şimdi bunlar hepsinin muhasebesini biz nereden yapacağız?
Allah'ın işleri ya, biz çok aciziz ya, çok aciziz. Onun için dünyadaki her şeye de olaylara da hepsine kendini kaptırmayacaksın. Ahmet diyecek ki bana düşen vazife ne? Dersimi çalışacağım. Okulumu bitireceğim, sınavımı kazanacağım. Yani o anlık işlerine bakacak. Halledemezsiniz, çözemezsiniz arkadaşlar. Her şeye kendimizi kaptırdığımız zaman insansın. Bir şey söyleyeyim ama bundan üç gün evvel o Gazze'deki olaylar için o gün o kadar kendimi sıktım ki baktım ki kalbim ağrıdı. Ha. Dayanamadım ya. Yani bunu kendim yaşadım. Tüm her şeyi kapattım, kenara koydum. Sadece dua edeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Baktım ki dayanamıyorsun. Adam mesela geçenler bir tanesi neyse vefat etti kalp krizinden. Bir şey olmuş, üzülmüş. Olayın detayına girmiyor. Bu kadar aciz işte. Peki burada Üstad bize ne ders veriyor? Bak dikkat edin. Çocuklar, kişisel gelişim kitapları çok okudum ben. Ben çok kişisel gelişim kitabı okudum. Şu anda da bir tane çalışmam var. Açın bakın. İnanın samimi söyleyeyim, burada bir cümleyle bitiriyor Üstad. Risale'de diyor ki başka bir yerde güzel gören güzel düşün, güzel düşen hayatından lezzet alır. Bütün kişisel gelişim kitapları topla getir. Ha bu cümlenin içinde. Hayata pozitif bakmak. Her şeyi yapan eden bir zatın olduğunu görmek, bilmek, anlamak. O zaman rahat ediyorsun. Bana düşen vazife niyetimin güzel olması ve çalışmak. Başarı buradan geliyor. Kendini yırtmaya, kendini böyle öldürmeye gerek yok. Benim vazifem ne? Bir kulluk. Şimdi adamlar her şeyi düşünürler de hiç namazını düşünmüyor. Hep onu geri plana atıyor. Ama senin ilk önce vazifen kulluk. Kulluk yapman lazım. Sabah kıldın mı diye dert ettin mi kendinden? Öğleyi kıldın mı diye dert ettin mi? Zaten sabahtan akşama kadar maşallah o kadar çok günahımız var ki. Dedikodu, gıybet, yalan, ne bileyim göz zinası, şu bu say saydığın kadar o kadar var. E kulluğun yapabildin mi? Hiç orayı düşünmüyor. Orayı hiç düşünmüyor adam. Arabası çizilse sabaha kadar yatmıyor. Ama sabah namazına kalkamadım veya namazımı kılamadım veya bugün kendimi Kur'an okuyarak şarj edemedim diye hiç düşünmüyor. Başarılı olmak istiyorsansa vazifene bakacaksın. Ne diyor Allah? Diyor ki kulluğunu yap, doğru ol, dürüst ol ve çalış.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaştalar sahabeler. Vakit girdi, ilk önce namazlarını kılıyorlar. Yapabiliyor musun? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri yolda talebelerle gidiyor. Az kalmış köye varacaklar. Yok diyor. Abdestliyoruz hemen namaz. Köye, ustadım diyorlar ki namaz. Burada hemen namazımızı kılalım, vakit girdi. Bak namaza dikkat böyle. Sahabeye bak. Kelle koltukta. Savaşıyorsun da. Ya ne namazı? Haşa haşa. Bizimkiler öyle derler değil mi? Önce namaz. Ölürsem ölürüm. Bir gün bu dünyaya geldik gideceğiz. Ya öyle ya böyle bir şekilde gideceğim. Ben gitmeyeceğim, burada duracağım diyen var mı? O kadar desin ki. Ne kadar derse desin değil mi Nebi? Gidecek yani. <laughs> Bunu yakaladığı zaman Azrail, yani Azrail yakaladığı zaman kelimesi de aslında yanlış oluyor. Azrail istediği anda tamam seni hemen lap diye götürecek. Selam verdi, iş bitti. <laughs> Selam aleyküm dedim, <laughs> tamamdır. Hemen peşine aleykümselam. Yakaladı mı ne ya? Benim size laf yani. İşi yok da senin peşinden koşacak. Ha. Sen de zannettin ki Azrail peşimize koşuyor. Yok öyle bir şey. Listeye ismin yazıldı mı? Muhammed Yarbaşı. Git. Selamun aleyküm. <laughs> Esselam. Rabbim hepimize güzel ömürler versin. Ama böyle. O zaman ne var arkadaşlar? Mutu kable en temut. Ölmeden evvel öleceğiz. Hocam nasıl olacak? Sanki ölüyormuş gibi yaşayacaksın. Hemen o kulluğunu yerine getireceksin. Hasibu kable en tuhasibu. Hesaba çekilmeden evvel kendini hesaba çekeceksin. Sanki şu an mahşerdeyim. Defterler dağıtıldı. Amel defterleri hesaba çekildiler. Her gün kendini öyle hesaba çekeceksin. Çekmemiz lazım. Çünkü istesen de istemesen de sabahtan akşama kadar günahımız var. Bundan kaçamamız yok arkadaşlar. Eğer ki medresede Yakup abi gibi otursan başka. Ama dışarı çıktı mı Yakup abi de yaşıyor. Hepimiz yaşıyoruz Yakup abi. Kapının önüne çıktım tamam iş bitti. Hayat içtimai öyle kapıya adımı attım tamam. Naneyi yedin. Aynen öyle. Vallahi öyle. Bir de bizi düşün abi. Akşama kadar. Akşama kadar günahlarımızın haddi var, hududu yok. Ben o gün müdür bey ayrılırken dedim ki müdürüm hakkını helal et. Ömer Dengiz şey yaptı. Emekli oldu. Dedi ki ya ne oldu bu, bu kadar hakkın? Ya dedim arkasından konuştuk da. E konuştuk, yalan mı söylüyor? Konuştuk. Konuşmasak da konuşanı dinledik. Bir şey oldu yani. Helal etsin, ne var bunda, kötü bir şey var mı? Allah razı olsun, helal et.
Bir tane de bir abimiz var, dedi ki seni çok tebrik ederim dedi. Yani çok açık sözlüsün. Eyvallah abi. Ama dedi bir hatam var. Dedim ne ki o? Niye arkasından konuştun? <laughs> Dedim ki siz konuşmadınız mı? Öğrenciler hepimiz. Konuşmadık mı uşaklar? <laughs> İşte hepinizin yeni helallik aldım. Daha, iyi, daha bundan iyi bir şey, güzel bir şey var mı? Allah yolunu açık etsin. Tam sevdik, alışmıştık gitti neyse. <laughs> Allah razı olsun kendisinden. Allah sonumuzu hayretsin. Günahımız, hatamız çok. Helallik almak lazım. Tövbe istiğfar çekmek lazım. Günlük. Günlük. Kendimizi günlük bunlara alıştırmamız gerekiyor. Mutu kable en temutu. Ölmeden evvel ölünüz. Sanki öleceğim Selçuk. Gelir. Aha, geldi. O şekilde hareket edeceğiz. Hemen abdest al, namazını kıl. Vakit girdi tamam. Akşam eve git deme. Bir tövbe istiğfar çek. Bir iki satır Kur'an oku. Sabah namazını kıl, peşine oku. Ağzında bir tesbih zikrin olsun, yine işlerini yap. Çocuğa diyorum ki, çocuk geliyor diyor ki hocam bu aralar çok sıkılıyorum. Dedim yetmiş tane günde ay ayet-el kürsü. Ne? yetmiş tane mi? Öyle diyor. Dedim yetmiş tane de ne var? yetmiş tane de ne var? Yolda giderken ayet-el kürsü yetmiş tane okursun. Değil mi imamın oğlu? Anladın bak. İmamın oğlu ya, kolay değil. Yusuf işler biliyor. Ayet-el kürsü okuyor, okuya git değil mi Alaaddin Bey? Ya yok ne yirmi tanesi, ben bazen oluyor. Hayır buradan ha buradan okula kadar, buradan çıksan okula kadar gitsen yüz tane rahat okursun. Ne var? Ağzında okursun yani. yüz okumasında yetmiş biter yani. La ilahe illallah de. Selatü selam oku. Ağzında zikir olsun. Bir tane bir şey anlatayım. Hemen zaten dersimizde bitireceğim. Bir ara bir taziye olmuş. Taziye gittik. Dede var. seksen doksan yaşlarında nene vefat etmiş. Adam Alzheimer. Nenenin vefat ettiğini bile anlamıyor. Böyle bir izledim adamın durumunu. Baktım ağzı durmadan zikrediyor. Dedim ki ya Rabbim bu ağza hiç ateş, ateşle yakmaz. Bunun, yani adam öyle kendini alıştırmış ki Alzheimer olana kadar o dil demek ki durmadan zikretmiş ki şimdi Alzheimer olduğu halde o zikrini kesmiyor ağzında. Farkında değil. İlerlemiş yani boyutu.
Şimdi böyle bir ağız ruhunu teslim ederken yine zikrinden teslim eder mi? Su destisi su yolunda kırılır mı arkadaşlar? İşte yapmamız gereken bu. Vazifemiz bu. Buraya bir dikkat çekeyim dedim. O hayat sefinesi ne kadar kıymetli olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki. Bak dikkat edin hoca arkadaşlar. Tahta yaratmadı, taş yaratmadı, hayat verdi. Hayatın bir mutluluğu var. Bunu bir anlamak lazım. Yaşamak güzel bir şey. Bu mutluluğu elde ettiğin zaman işlerinde daha da başarılı olursun. Hem maddiyatında hem maneviyatında. Bir hayatın var arkadaşlar. Yok değilsin yani. Şimdi şöyle anlayın bunu da bakın. Bir adam düşünün, hapse girmiş, otuz sene sonra çıkacak. Biri de var ki müebbet, hiç çıkmayacak. Hangisi güzel? Müebbet mi güzel? Müebbet güzel olur mu? Ne bileyim. Adam yine diyor ki, yani diyor yine otuz olsa otuz sene sonra çıkacağım. Bir ümit var. Müebbette ümit yok. Bak işte yokluk böyle bir şey. Ümit yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra bazı alimler demişler ki var olup ebediyen cehennemde yanmak yine yeğdir yokluğa nispeten. Burayı da anlamak kolay değil ha. Bu bir iman seviyesi. Demiş var olup cehennemde yanmaya razıyım. Yani varlık, hayat bu kadar güzel bir şey. Onun için kıymetini bilin. Bir de bizdeki hayat da çok farklı. Düşün şimdi koyun değilsen, koyundaki ruhla sendeki ruh bir mi? Değil mi? Kuş değilsen, dana değilsen, yılan değilsin, böcük değilsin. İnsansın, insan. Kıymetini bil. Hayat böyle bir hayat. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Vazifesini istik istikametle yaptığı vakit o sefinenin verdiği bütün netaice, sonuçlara bir cihetle senin defter amaline geçer, sana bir hayat-ı bakiyeyi temin eder, seni ebedi ihya eder. Bu vücutla beraber arkadaşlar kazanabildiğimiz kadar sevap yapmamız lazım. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Mesela bir hata ettiğinizde peşine bir iyilik yap. Kapatsın onu. Kar zarar meydanı. Bu hayatı karından bitirmek gerekiyor. İyilik yapabil. İyilik yapabildiğin kadar yap. Önce kendine yap. Kulluğunu yerine getir. Sonra insanlara yap. İlk önce can, ondan sonra canan. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Evet. Haftaya da inşallah ve yumiti işleriz. Bugünkü dersimizde bu kadar yeter. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.